Herkese merhaba, bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz hediye paketli yastık kılıfını hazırlıyor olacağım. Detaylıca videonun içerisinde nasıl yapıldığını anlattım. Şöyle kullanmış olduğum iplerden bahsetmek istiyorum. Bakın şöyle kürk ip, peluş ip diye adlandırılan bu iplerden kullandım. İki yumak ipim vardı. Bu şekilde ikinci yumak ipimden artmış oldu. Diğer ipim ise koton ip. Bu şekilde bir yumak ipim vardı. Bu ipimden de artmış oldu. İki yumak bir yumak şeklinde alabilirsiniz. Şöyle detaylıca bahsetmek istiyorum. İlk olarak önünü ve arkasını örüyoruz. Daha sonrasında bu görmüş olduğunuz fiyonk figürünü hazırlıyoruz. Daha sonrasında birleştiriyoruz. İç kısmına hazır bir kırlent de yerleştirebilirsiniz. Elyaf yerleştirip daha sonrasında ağız kısmında diktim. Bu şekilde hazırlamış oldum. Arka kısmı da bu şekilde. Gayet güzel. İstediğiniz boyutlarda hazırlayabilirsiniz. Benim örmüş olduğum boyut, bakın iç kısmı dolu halinde bir ölçü vereyim. Şu şekilde baktığımızda yirmi yedi santim. Boy olarak da yine yirmi yedi santim ördüm. Buradan bir ölçü vereyim bu taraftan da. Bakın boy olarak da yine yirmi yedi santim uzunluğunda kare minik bir parça ördüm ve doldurdum bu şekilde iç kısmını. Videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi yastık kılıfımızın yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. E, yastık kılıfı için ilk olarak bu şekilde tüylü yapıda bir ip kullanacağım. Şöyle ipimi yakından göstereyim. Bakın peluş. Şöyle tüylü bir ip kullanıyorum. İpimin markası Loren Mary. yüz gram yetmiş beş metre. İpime uygun olarak da beş buçuk milimli tığımı kullanacağım. Diğer ipim ise yine Fold Yarn markasına ait Cotton Soft ipini kullanacağım. Bu ipim de hemen etiket bilgilerinden bahsedeyim. yüz gram iki yüz metre. Bu ipimi de süslemesinde kullanacağım. Şimdi ilk olarak şu tüylü ipimi örmek ile başlayacağım. Ben kırlenti iki eşit parça halinde ayrı ayrı öreceğim. E, tüylü yapıda bir ip olduğu için, ama siz dilerseniz düz bir zincir çekip etrafından dolanarak dikişsiz de bir kılıf örebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi iki eşit parça öreceğim. Toplam olarak burada istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Yani çekmiş olduğunuz zincir yastık kılıfınızın boyutunu belirleyecek, enini belirliyor. Ben otuz tane zincirimi bu şekilde çekeceğim. Küçük, minik, böyle sevimli bir yastık olsun istiyorum. Çünkü kullanacağım alan da küçük bir alan. Dediğim gibi siz burada dilerseniz daha fazla zincirinizi çekebilirsiniz. otuz tane zincirimizi çektikten sonra tüylü yapıda ip kullanacaksanız bakın şöyle, bunun bir püf noktası var. İlmeklerinizi görebilmeniz için şöyle açmanız gerekiyor. Tığımın üstüne ipimi doladım. iki tane zincir atladım. Üçüncü zincirin içerisine batıyorum.
Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tığıma ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir tane ikili trabzan, tığıma doluyorum. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığımın üst ipimi aldım. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan, tığıma doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir tane ikili trabzan. Bakın ikili trabzanlarımız bu şekilde geniş, pofidik oluyor. Çünkü ipimizden gereği bu şekilde bir görüntüsü var. Sıra sonuna kadar her bir zincirime birer defa batıp ikili trabzanlarımı örüyorum. Bakın bu şekilde her birine birer defa batıp sıra sonuna kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda iki tane zincirimizi çekip örgümüzü çevirelim. Tığımın üstüne ipimi doladım. Hemen bakın zincir çektiğim noktanın dibine değil, yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm. Tığıma doladım. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Her bir trabzanın tepesine birer defa batıp yine ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Bakın ilmeklerinizi kolaylıkla bulabilmeniz için şöyle açmanız yeterli. Tığıma doladım. Yandaki ikili trabzanın tepesine batıp bir tane ikili trabzan, tığıma doluyorum. Yandaki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar ikili trabzanlar halinde öreceğiz. Her birinin tepesine birer defa batıyorum. Sıra sonuna gelince yine burada iki tane zincirimi çekip örgümü çevireceğim. Yine çevirdikten sonra ördüğümüz trabzanların tepelerini birer defa batıp yine trabzan öreceğiz. Parçamı istediğim boyuta gelene kadar örüp tamamlıyorum. En son zaten kaç santim uzunluğunda ördüm. Fikir olması açısından söyleyeceğim. Bakın bu şekilde ipimiz tüylü olduğu için modelimiz belli olmuyor. İkili trabzanlar halinde istediğimiz boyuta gelene kadar örelim. Gösterdiğim şekilde parçamı istediğim boyuta gelene kadar örüp tamamladım. Dediğim gibi küçük bir parça ördüm ben. Siz daha büyük de yapabilirsiniz. Şimdi ördüğüm parçanın santim ölçülerinden bahsedeyim. Bakın boy olarak yirmi yedi santim. Şöyle en olarak da yine fikir olması açısından hemen söyleyeyim. En olarak da yirmi yedi santim. Tam bir kare parça örmüş oldum. Şimdi burada dikiş yapabilmek için son bakın zincirimi çektikten sonra tam tur dikeceğim için şöyle bayağı bir uzunca ipimi bıraktım. Burada ipimi kestim. Şimdi bu parçanın aynısından bir tane daha örüyoruz. Hemen ben diğer parçayı da ördüm. Onun da hemen şöyle göstermek istiyorum. Burada yine otuz tane zincirimi çektim. İstediğim boyuta gelene kadar ikili trabzanlar halinde ördüm. Aynı diğer parçanın ölçülerinde bir tane daha hazırladım. Bir tanesinde şöyle dikiş yapabilmek için uzunca ipimi bıraktım. Diğerini kısa kestim. Şimdi bu parçalarımızı hazırladıktan sonra birleştirmeye geçmeden önce bu koton ipimizde üzerindeki fiyonk figürünü örüyor olacağım. Şöyle parçalarımı kenara alayım.
Koton ipime uygun olarak da üç buçuk milimli tığımı kullanacağım. Şöyle ilk olarak şu artı görüntüsünü elde edeceğiz. Zincirimizi çekiyoruz burada. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimi çektikten sonra yedinci zincire geriye dönüyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane sık iğnemi ördüm. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne. Bu şekilde her bir zincirime birer defa batarak sık iğnelerimi örüyorum. Sıra sonuna gelene kadar bakın. Sıra sonuna geldikten sonra bir tane zincir örgümü çeviriyorum. Hemen zincirin dibine değil yandaki sık iğnenin tepesine battım. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Sık iğnelerin tepelerine birer defa batarak bu şekilde bu parçamızı da öreceğiz. Bakın hep sık iğne halinde devam ediyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir örgümü çeviriyorum. Dibine değil yandaki sık iğnenin tepesine battım. Bir sık iğne. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bu öreceğimiz parça ördüğümüz kırlentin boyutunda olması gerekiyor. Şöyle nasıl ölçü alacaksınız hemen bahsedeyim. Dilerseniz bunu da büyük yapabilirsiniz. Daha büyük yaptıysanız yastık kılıfınızı. Bu parçayı da büyük yapabilirsiniz. Ben ördüğüm parçaya göre bunu ayarladım. sekiz zincirle başladım. Şimdi bakın bu parçamı şuradan bir ölçü alacağım. Şöyle hediye paketi formu verebilmemiz için burada şöyle istediğim boyuta gelene kadar öreceğim. Bakın tam şuraya gelene kadar bir parçamı öreceğim. Daha sonrasında bu parçadan bir tane daha öreceğim. Onu da buradan buraya dikeceğim. Ortasına da fiyongumuzu yapacağız. Olabildiğince basit. Şimdi bu parçamızı istediğimiz boyuta gelene kadar örüp tamamlayalım. Bakın hep sık iğne halinde bu parçayı örüyoruz. İstediğim uzunluğa gelene kadar parçamı örüp tamamladım. İpimi burada kestim. Şimdi bunun da santim ölçüsünü vereyim yine fikir olması açısından. Bakın en olarak dört santim, boy olarak da yine yirmi yedi yirmi sekiz santim örmeniz yeterli gelecektir. Bu şekilde bir parçamı ördükten sonra aynı şekilde bir tane daha parçamızı örüyoruz. Burada da yine şuradan başladım. Burada da yine sekiz tane zincirimi çektim. Her birine birer defa batarak sık iğnelerimi ördüm. Bu parçanın aynısından örüyoruz. Bakın. Şöyle hemen yastık kılıfımın üstünde göstermek istiyorum. Bakın ördüğümüz parça bu şekilde üzerine dikeceğiz.
Böyle bir görüntü elde etmemiz gerekiyor. Bu parça bakın bu şekilde bir tane altına bir tane de bu şekilde üstüne yerleştireceğiz. Kenarlardan dikeceğiz. Şimdi sıra geldi fiyonkumuzu hazırlamaya. Ben fiyonkumu ördüm. Şöyle göstereyim bu fiyonku da. Hemen bunun da yapılışından bahsedeceğim. Bakın şöyle bir fiyonk hazırlıyoruz. Bu da bu şekilde olacak. Şimdiden şöyle bir göstereyim. Bakın şöyle bir tatlılık örmüş olacağız. Şimdi bunun ölçülerinden de hemen bahsedeyim. Bakın bunları iki parça halinde ördükten sonra şunları kenara alayım. Hemen bu parçadan da bahsedeyim. Bu parçamız bakın bu ördüğüm parçadan daha kalın. Şöyle göstereyim. Burada on bir tane zincirimi çektim. Burada sekiz tane zincirimizi çekmiştik. Burada sekiz zincirin üstüne yedi tane, bir tane dönüş zincirim olduğu için yedi tane sık iğne yapıyoruz. Burada da on bir tane zincir çekip bir tane dönüş zinciri olduğu için on tane sık iğnemizi örmüş olacağız. Şimdi bundan da hemen bahsedeyim. Bakın on bir tane fiyongum için zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimi çektim. Bakın son zincirim dönüş zinciri. Hemen yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çekiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bakın yine küçük parçada olduğu gibi bir zincirimize birer defa batıp sıra sonuna kadar geleceğiz. on tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Büyük parçamız için, fiyonk için. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın on tane sık iğnemi ördüm. Sıra sonunda bir tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Bakın yine dibine değil, yandaki sık iğnenin tepesine batıp bir sık iğne. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Her birinin tepesine bu şekilde birer defa batıyoruz ve sık iğnelerimizi örüyoruz. Bunu da istediğiniz boyuta gelene kadar yapabilirsiniz. Bunun ölçüsünü ben hemen nasıl aldığımı göstereceğim. Bakın sıra sonuna kadar gelmiş oldum. Bu parçayı şöyle ördüğüm büyük parçadan göstereyim. İstediğimiz boyuta gelene kadar örüyoruz. Daha böyle gösterişli büyük bir fiyonk da yapabilirsiniz. Ben şöyle bir ayarlama yaptım. Bakın ikiye katlıyorum şöyle. Çapraz görüntüyü elde ettim. Şöyle ortadan şimdi burayı ip dolama yapacağız birlikte. Bakın şöyle baktığımızda sarkan yerleri ördüğüm kırlente göre ayarladım. Dediğim gibi daha büyük yapmak istiyorsanız burayı daha uzun da örebilirsiniz. Hemen ördüğüm parçadan da bahsedeyim. Benimle aynı ölçüde yapacaksanız. En olarak baktığımızda beş santim. Şöyle boy olarak da hemen kaç santim uzunluğunda ördüm.
Şu şekilde baktığımızda altmış iki santim uzunluğunda da bir boy örmüş oldum fiyonk için. Şimdi parçalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra sıra geliyor. Sadece bakın ön yüzüne bu parçalarımızı yerleştireceğiz. Daha sonrasında arka büyük parçayı kırlentimizle birleştireceğiz. Öncesinde de yapabilirsiniz. Hazır bir kırlentin üstüne de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi ilk olarak bir bunları yerleştireyim. Daha sonrasında büyük parçalarımı birleştireceğim. Şimdi parçalarımızı örüp tamamlayalım. Parçaları tamamladıktan sonra ilk olarak şu beyaz parçaları kırlentimin ön yüzeyine birleştireceğim. Şimdi buraya ipimi sabitledim. Şöyle çevireyim düz yüzünden. Şimdi tam bakın kenar noktasından şöyle iki eşit parçaya bölüyorum. Bakın olmasını istediğim yere bu parçamı dikeceğim. Şöyle birleştirmesini yapıyorum. Bakın ilmeklerin tepelerinden bir ilmek buradan, bir ilmek, bakın hemen karşılık noktasına battım, birleştirdim. Bu şekilde git gel yaparak bu parçamızı buraya sabitliyorum. Her bir ilmeğe denk gelecek şekilde bakın şöyle yakında göstereyim. Denk gelecek şekilde parçamızı buraya bir sabitleyelim. Şimdi iç kısmını zaten dolduracağım. İpimi sabitlerken de arka kısmında şöyle ilmek aralarından geçiyorum. Bir tane düğüm atıyorum burada. Bakın düğümümü attıktan sonra şöyle biraz ilerletiyorum sökülme olmaması için. Fazla kalan ipimi burada kestim. Şimdi aynı şekilde şu uç kısmını da birleştireceğim. Şöyle iğnemde kalan ipime düğüm atıyorum. Şu kısa ipimi iç kısmına atacağım. Bakın şöyle iç kısmına verdim. İlk olarak şöyle ipimi bir arka kısmından sabitledim. Denk gelen ilmeğin tepesine battım. Bunu buraya bu şekilde sabitledim. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp bu şekilde birleştiriyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp bu şekilde sıra sonuna kadar burayı da birleştirelim. İpi sabitledim. Şöyle ipimi kesiyorum. Şimdi aynı şekilde diğer ördüğümüz parçayı da yine orta noktasından kenarlardan birleştirip bunu da gelelim hemen. Zaten burayla aynı olduğu için orayı ekstra göstermiyorum. Şöyle kenar noktalarından bunu da buraya sabitleyelim. Daha sonrasında fiyongumuzu dikeceğiz. Parçaları gösterdiğim şekilde dikişini tamamladım. Bakın etraflarından sabitledim. Şimdi sıra geldi fiyongumuzu sabitlemeye. Fiyongun orta noktasını sabitleyebilmek için yine şöyle sık iğneden küçük bir parça hazırladım. Hemen bunun da ölçülerinden bahsedeyim size fikir olması açısından.
yedi tane zincirimi çektim. altı tane sık iğne yaptım. Bunu da tam orta noktasını kapatacak şekilde ayarladım. Bir tık küçük yapın ki sıksın. Hani e, kullandıkça açılma olmaması için ben bir tık küçük yaptım. Şöyle baktığımızda dokuz buçuk on santim uzunluğunda da bir boy örmüş oldum. Şimdi bunu da nasıl sabitliyorum? Hemen bundan da bahsedeyim. Fiyonk şeklimizi verdikten sonra şu orta noktasını şöyle büzdürüyorum. İki tarafın eşit olduğundan emin olduktan sonra şu parçamı aldım. Şu büzdürdüğüm yerden tutuyorum. Bakın gerdirdim. Ayırdığım ipime şöyle iğnemi yerleştirdim. Bunu buraya sabitliyorum. Sıkı sıkı sabitledim bakın. Zaten küçük bir parça olduğu için bu şekilde sabitleyip tamamlamış oldum. Şu kısa ipleri iç kısmına atıyorum. Şurayı bir tur daha dikeyim. Bakın bu şekilde fiyongumuzu da hazırlamış olduk. Bunu orta noktasına sabitleyeceğim. Şu kalan iğnemdeki ipimle bakın şuraları şöyle biraz belirginleştireceğim. Kalan ipimi bunu buraya sabitleyeceğim. Orta noktasını tuttum bakın bu şekilde. Şöyle sabitledim. Ortadan tekrar battım. Fiyonguma batıyorum. Bakın normal dikiyoruz. Burada farklı gösterilecek herhangi bir şey yok. Bunu buraya güzelce sabitleyeceğiz. Gösterdiğim şekilde fiyongumu orta kısmına sabitledikten sonra şimdi bu orta kısmına bakın kullandıkça şöyle dökülme olmaması için bu hazırladığımız orta bölümü kırmızı parçamla da birleştireceğim. Bakın ipim arka kısmında şurayı iyice bir sabitliyorum. Çünkü bu parçamız ağır. Dik durabilmesi için bunu arka kısmıyla sabitleyeceğiz. Şimdi şu kalan ipimle sabitlemesini yapacağım. Şuradan batıyorum. Arka kısmından çıkıyorum. Bakın bunu da yine git gel yaparak güzelce kırlentimize bu şekilde sabitleyelim. Şöyle ortadan bir yerden çıkıyorum. Tekrar batıyorum. Arka kısmından çıktım.
Şuradan bir yerden battım. Bunu güzelce orta kısmına sabitleyelim. Daha sonrasında parçalarımızı birleştireceğiz. Gösterdiğim şekilde orta kısmını güzelce sabitledikten sonra şimdi sıra geldi arka parçayla ön parçayı birleştirmeye. Şöyle arka parçamı alıyorum. Şöyle yerleştirdim. Bakın ayırmış olduğum ipime iğnemi yerleştiriyorum. Şöyle yün iğnesini yerleştirdim. U şeklinde bir birleştirme yapacağım. Ağız kısmını açık bırakacağım. Siz burada dilerseniz hazır kırlent yerleştirebilirsiniz. Elyafı direkt doldurabilirsiniz. Şimdi ipim karşı tarafında karşılık noktasına batıyorum. İpimi bir buraya sabitledim. İpi sabitledikten sonra bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batacağım, birleştireceğim. İpim tüylü olduğu için dikişimiz belli olmayacak. O yüzden bu şekilde gelişi güzel dikebilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Tabii farklı ipler kullanıyorsanız daha özenli dikebilirsiniz. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp burayı bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi dediğim gibi U şeklinde birleştireceğiz. Birleştirmesinde de herhangi bir şey yok. Burayı birleştiriyorum. Sıra sonuna kadar taban bölümünü birleştireceğim. Tekrar yukarıya doğru birleştireceğim. Şu ağız kısmını açık bırakacağım. Ağız kısmından doldurup burayı da tekrar dikeceğim. Kadar birleştirmemi bir tamamlayayım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın bir uçtan bir uca kadar geldim. İçerisini hazırladım. Elyaflı minik yastığımı da yerleştirdim. Şimdi bu ağız kısmını dikeceğim. Siz dilerseniz çıt çıt yapabilirsiniz, fermuar dikebilirsiniz, tak çıkar olsun istiyorsanız. Ama insan da bunu yıkamaya kıyamaz şimdi, açıkça söyleyeyim. O yüzden ben burayı komple dikeceğim. Siz yıkansın istiyorsanız kirlendiğinde o şekilde dediğim gibi fermuar, çıt çıt, düğme yapabilirsiniz. Şimdi ağız kısmını da elyafımı yerleştirdikten sonra bakın sıra sonuna kadar buranın da dikişini bu şekilde tamamlıyorum. Ağız kısmının da dikişini tamamladım. İpi sabitlemeyi de göstereceğim. Şu iç kısmından aralardan yürüterek arka noktaya kadar getirdim. Burada bir tane düğüm atıyorum. Sökülme olmaması için. Şöyle yine aradan bir yerden çıkıp fazla kalan ipimi kesip ve bu şekilde yastığımızı hazırlamış olduk. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.